Ve Vedja'ya geldik. Burası gerçek olamayacak kadar güzel. Ve bu da bir meraklı Ece iş başında, ne yapalım yani. Buraya kesin gelmeniz lazım. Kesin. Ve Vedja'ya geldik. Burayı merak ediyorduk. Karnımız da çok acıktı. Bu haldeyiz. Bu kılık. Kılığımız bu. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Size buraları göstermek istedim. Bu restoranı. Kuş seslerine bakın. Biliyorsunuz şelaleden çıktık. Şelaleden <laughs> çıkmış halimiz şu an bu şekilde. Biraz toparlanıp sonra güzel fotoğraflar, videolar çıkmasını umuyoruz. Yakındı, çok da uzak değildi. Altımızda da motor olduğu için hemen buraya gelmek istedik. Çünkü Ubud'daki son günümüz. Yarın gideceğiz. Dolayısıyla burayı değerlendirmek istedik. Bakın şuraya. Bu çift de kendilerini çekiyorlar. Herkes hazırlanmış. Onlar fotoğraf çekilsinler. Sonra biz de çekiliriz. Ve bu da biz. Ya çok tatlı burası. Bu kadar ummuyorduk. Şuranın güzelliğine bakın. İnanılmaz. Wow yani gerçekten. Ve tekrar bir ayna. Hello. Oh, we're fine. Yeah, thank you so much. Two person. Yeah, it's nice view, please. Okay.
Gerçekten ya, nasıl güzel değerlenmişler. Şuraya bak. Allah'ım, inanamıyorum. Gerçekten cennet gibi bir yer burası. Buraya kesin gelmeniz lazım. Kesin. Wow. Muhteşem. Şuraya bak, çok huzurlu. Hadi yürüyoruz o zaman. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Burası gerçek olamayacak kadar güzel. Samimi söylüyorum. Burası gerçek olamayacak kadar güzel. Wow. İnanamıyorum. Burada da yoga yapıyorlar, meditasyon yapıyorlar galiba. Turtle House var. Aa, şuraya bakın. Kaplumbağaların evi. Kaplumbağaların evi var. Ve orada yoga yapıyorlar. Yani burası muhteşem bir yer. İnanılmaz güzel. <laughs> Apa şeyleri gördün mü? Kaplumbağaların evi var. Çok güzel. Burası gerçek gibi değil. Burası cennet falan mı acaba?
İnanılmaz. <laughs> Muhteşem anılar biriktiriyoruz. Mutluyuz. Bu anıları biriktirdiğimiz için huzurluyuz. Çok şükür. Meraklı Ece iş başında. Ne yapalım yani? Merak ediyorum. Aa, yoga yapıyorlar. Sessiz olun. Yoga yaptırıyor bu arada. Hoca var. Bak. Burada bu arada kalabilirsiniz. Yani buranın fiyatlarına bir bakalım. Eğer şeyse burada kalınır. Daha böyle uygun fiyatlıysa olabilir. Çok sanmıyorum ama. Çok güzel. Hadi gel, rahatsız etmeyelim. Huzurlarını bir tık bölmüş olabiliriz ama ne yapalım yani. Şimdi siparişleri vereceğiz. Verirken ben bir şu yüzümü, saçımı, başımı halledeyim. <laughs> Sonra daha güzel bir kılıkta karşınıza çıkmak istiyorum. Bu şekilde değil. Bambu evler. Ya zaten birçok evler bambu. Bunlar yetiştiği için buralarda böyle hani eski tarz evler hep böyle yapıyorlar ama bunun da şeyini korumuşlar yani. İnanılmaz güzel olmuş. Ve ben buranın oda fiyatlarını çok merak ettim. Buraya bir bakalım bence. Oda fiyatlarını. Çünkü burada net kalınabilir. Yani kalınsın yani. Çok pahalı değilse burada kalınmalı. 2021'de kurulmuş. Şimdi yemek olarak tabii ki buralardan bir şeyler seçmek çok da kolay değil. Çünkü böyle yemeklerden ben hiç hoşlanmıyorum. Özellikle hani Buranın yöresel yemekleri. Hani noodle'lar falan var. Onları söyleyeyim size. 65 mesela 150 TL. Spagetti bolognese 75 var mesela. Yenebilir. Yani 175 lira falan. Gördüğünüz gibi çok uygun. Sonra da şöyle bu değişik şeylerden. Bak meyve tabağı, bu bizim sevdiğimiz meyvelerden de var içinde. Benim bolognezim geldi. Apo henüz bekliyor yemeğini. Böyle bir ambiyansta yemek yiyoruz. Apo da böyle bir tavuk söylemiş. Yani onunki çok lezzetli gözüküyor. Her an sulanabilirim. Böyle bir şey söyledik. Meyvedir diye düşündük ama ne oldu belli değil. Bakalım şimdi. Evet, tekrardan merhabalar. Yine ben, yine ben. Apo, yemeğini beğendin mi? Ne düşünüyorsun yemeğin hakkında? Yemeğini beğenmiş Apo. Biraz sadece yağı fazla buldu. Ben de spagetti bolognese'in sosunu çok fazla buldum. Tabii ki buranın yağları vesaire çok farklı olduğu için bize yabancı. En son olan bu meyve tabağı gibi düşündüğüm şey üzerinde jeller olan böyle sözde meyvenin bilmem jeli, jelleştirilmiş hali gibi falan dediler. Altında da işte biraz ejder meyvesi, Hindistan cevizinin suyu, meyveleri altlara koymuşlar, üstlere jeller falan. Çok başarılı bulmadım. Güzel bir görsel. Fakat benden geçemedi ama Apo bayıldı. Böyle bir fark oldu aramızda. Onun dışında ambiyans muhteşem. Yani keşke uygun kıyafetlerim ve böyle makyaj, saç falan olsaydı ve burada saatlerce fotoğraf çekilirdim. Yarın belki geliriz çekilmeye. Çünkü çok güzel fotoğraflar çıkacağına, videolar çıkacağına eminim. Hatta şöyle bir video yapalım mı Apo? Yapıyoruz ya, burada olmak istediğin kişiye gönder falan. Apo yapıyor, öyle güzel şeyler yapıyor. Ben de Instagram'da paylaşıyorum.
Bu arada Instagram'ımı da takip etmeyi unutmayın lütfen. Please. Ve beğenilerinizi, takiplerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Bol bol izlenmelerinizi bekliyorum. Buralara geliyoruz, tatiller yapıyoruz. Sizlere göstermek için tekrardan geliyoruz. Lütfen. Lütfen üzmeyin bizi. <laughs> Onun dışında şimdi şöyle bir şey yapacağız. Masaja gideceğiz yine. Her akşam burada masaj olmaya karar verdik. Zaten öyle yapıyoruz yani. O kadar ucuz ki 300 liraya falan 60 dakika Bali masajı yaptırıyorsun ve uyuyoruz, rahatlıyoruz. Çünkü birazcık serindi sadece, çok klima vardı. O olmayan, olmayacak bir yere gidip bunu yaptığımızda bence okeyiz diye düşünüyorum. O zaman videoyu ben kapatıyorum. Kocaman öpücükler. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Beğeniler. Unutmuyoruz.